Bugün çok kızgınım. Yeter. Bütün dünyayı fethedeceğim. Al. Al. Aa, ne oluyor? Aa, ne oluyor kardeşim? Aa. Bütün dünyayı fethedeceğim. Çok kızgınım bugün. Bugün çok kızgınım. Bütün dünyayı fethedeceğim. Önüme gelen her yere saldıracağım. Buradan başladım. Her yere saldırıyorum. Bugün çok kızgınım. Özellikle Azerbaycan'a. Bugün çok kızgınım. Bugün tüm Türk milletlerine çok kızgınım. Tüm dünyaya çok kızgınım. NATO, senden nefret ediyorum NATO. NATO. NATO, senden nefret ediyorum. NATO'nun desteği sayesinde ama. Şu an NATO olmasaydı ben yapamıyordum bunları. NATO'yu sadece üyeliğini almadığım için yapıyor. <laughs> Birazdan gideceksin ama NATO. Oh. <clears throat> NATO. Rusya bitiyorsun. Rusya. Rusya'da askeri ordu mu gönderemiyorsun? Başkentini aldım bu arada senin. Al bakalım Rusya. Dünyanın en büyük ülkesi olacağım neredeyse. Neredeyse. Neredeyse dünyanın en büyük ülkesi değil. Tüm Rusya'yı aldım. Artık Rusya benim. Kazakistan. Gel buraya. Hayır. O zaman. Aa, ne oluyor Türkiye? Dünyanın diğer tarafına uçtun. Yok. <laughs> Her yeri bitireceğim. Bugün çok kızgın değilim. Değil misin? O zaman neden bana saldırıyorsun? Sana ne? Al bakalım. Al, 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 al. İran, İran, İran. Hayır. Hayır.
Kazakistan da gitti. Artık Kazakistan benim. Yok. Tacikistan da benim. Pakistan. Şuradaki yanındaki ülke de senin, benim. Senin benim. Pakistan. Bugün çok kızgınım. Ne yapayım? Alacağım her yeri. Şehirlerin ismine bakacağım. Hayır, benim şehrimin ismine bakamazsın. Bakıyorum. Bakacağım. Oğlum sana ne bakacağım ya? Bakacağım. Okumuyorum ama bakıyorum. Ne yapayım? Aldım seni de. Yo. Tüm dünya benim olacak. Amerika'dan bile büyüğüm. Büyük değil. Amerika'dan küçüğüm şu an. Amerika seni de bitireceğim. Artık Amerika'dan büyüğüm. Irak. <laughs> Osmanlı İmparatorluğundan daha büyük. <laughs> İmparatorluğumdan daha da büyüğüm. Yok ha. Neden sizin küçük şehirleriniz var ha? Sana ne abi ya? Biz küçük şehirli olmayı seviyoruz. Bana sana ne mi dedin? Cevap vermeden oldu. Aga be. Kimse bana sana ne demene. Sana ne deme. Diyemez. Sonunda konuşabildin be. Aa. İsrail, seni sona bırakacağım. Sen benim arkadaşımsın. He, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. O zaman neden bir tane şehrim aldın? Sonra görüşürüz. Yunanistan. Ne oluyor? Sana. Al bakalım. Evet. Artık NATO'nun üyesine saldırdığım için NATO bana savaş ilan etmedi kesinlikle. Dur NATO. Şimdi geliyorum. İlk önce tüm Güney Avrupa'yı almam lazım. Pardon, Afrika'yı.
NATO askerleri gelmeden tüm Güney Afrika'yı almam lazım. Alıyoruz. Alıyorum. Hayır, NATO askerlerine gelmesine 80 kilometre kaldı. Alamıyorum. Geri kalanını alamıyorum. Şimdi alacağım. <laughs> Yine alamıyorum. Yeter. <laughs> Alacağım herkesi. Hayır, NATO askerleri geliyor. Ne yapayım? NATO askerleri. Neredesin Güney Afrika'nın diğer tarafı? <laughs> Al bakalım. Al bakalım. NATO askerleri geldi. Hemencik müdahale yapmam lazım. Alın NATO askerleri. Bulgaristan'ı ele geçirdim. Arnavutluğu da, Makedonya'yı da, Bosna Hersek. Herkesi ele geçireceğim. Buraya gel Romanya. Hayır. Al bakalım. Ukrayna gel buraya. Ha, Türkiye biz seninle sıkı dostluk ya. Öyle bir şey var. Ama eskiden değil. Artık sen benim düşmanımsın. Tüm dünya benim düşmanım. Eskiden dediğin güne, düne. Yo değil. Bir yıl önce o. Eskiden dediğin dün. Tamam, sen haklı değilsin. <laughs> NATO'yu geri püskürtüyorum. Sadece Amerika kalacak dünyamda. Çünkü Amerika'yı alacak kadar gücüm yok.
Tüm dünyayı alsam da Amerika'yı almak için 5 yıl bekleyeceğim. Yani tüm dünyayı aldığım gibi alamayacağım. <laughs> Alıyorum. Aynen. Alıyorsun aynen. Alıyorsun. Evet alıyorum seni Almanya. Yok alamıyorsun. Şehrimi alamıyorsun. Aga be. Alamıyorum. Aga be. Oyunumu dondurdun. Evet. Ben almışım. <laughs> Hamburg. Aldım. Tüm dünyayı alıp geliyorum. NATO. Senin işini bitireceğim. <laughs> Hey hayır, daha ülkelerimi alma. Pes ediyorum. Tamam. Almayacağım. Hala alıyorsun. Yapma. Tek bir tane üyem kalacak. Ya kalsın. Tek iki tane üyem kalacak. Diğeri kim? Kanada. <laughs> Tamam. Savaşı kesiyorum. Ama İtalya'yı aldıktan sonra. İtalya'yı da almadın mı? Ezik, ezik. Alıyorum ama. <laughs> Anca alırsın. <laughs> Ay çok korktuk. Sanki çok güçlüsün. Sen ilk önce kaybedilen İtalya'daki şehirlere bak. Ha, ne oluyor? Hiç bakmamıştım. Ha. Kaybetti ya. Onu da kaybetti. Aga be. <laughs> San Marino. Gel buraya San Marino. Diğer ülke nerede? Söyleyeyim mi? Vatikan şehri. Son olarak İspanya ve Portekiz.
Ya son olarak şey alacağım demiştin. İtalya'yı alacağım demiştin. Hı hı, yalan söylemişim demek ki. Ama söz vermedim.
Tamam kardeşim.
Tamam. Portekiz'de de alalım. Tamam bak daha bir şey yapmayacağım. <laughs> Bütün her yeri aldım. Ha, ne yapıyorsun? Sonun. Şuradan Rusya'nın toprakçıkları kalmış. <laughs> Tüm dünya benim neredeyse. İkinci bölüm. Tüm dünyanı alacağım. Moto. Güney Afrika. Asya. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Part 2'sini istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Yani yorumları yazın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye. Bye arkadaşlar, beni alıyor.